Ben Mevlüt Tınaz. Bugün de çok güzel bir yayladayız, zirvedeyiz. Çoban Ahmet amcanın çiftliğindeyiz.
Çık! 68'den beri biz bu Koca Hasan mevkisinde yıllardır biz burada hayvancılık yapıyoruz. Amcamı kaybettik, babamı kaybettik. 2012'de oğluma böbreğimi verdim. 2012'den bu tarafa hayvancılığı ben yapıyorum. Karın ihtiyarsa kendin de ihtiyarsan vah haline. Hazır bekliyor. Yapanlar utansın. Bir fidan dikip yetiştirene ne mutlu. Vallahi karıyla bazı kavga ediyoruz, bazı idare ediyoruz. Öyle de geçiyor. Çocuklarım için memnunum. Çobancılığı biraz yabani görüyorlar. Sosyeteye gidiyorlar.
Evde oturuyorsun. Bir kaşık onun aşını pişiriyorsun. Sözüm ona köpeklerin şeysine hazırlıyorsun. Tavuklarıma bakıyorsun. O gider oturun. Eğer canım sıkılırsa elime çorap alırım örerim, gaza örerim. Torunlara, torun çok.
Keklik gibi kanadımı süzmedim. Murad alıp doya doya gezmedim. Bu kara yazıyı kendim yazmadım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba Ahmet amca, nasılsın?
Merhaba.
Dikkat Çeken Yaşamlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mevlüt Tınaz. Bugün de çok güzel bir yayladayız, zirvedeyiz. Resmen burası Afyonkarahisar'ın zirvesi diyebiliriz. Çoban Ahmet amcanın çiftliğindeyiz. Yine birazdan kendisiyle röportaj yapacağız. Kendisini dinleyeceğiz. Bakalım bize neler söyleyecek, nasıl bir yaşantısı var. Birazdan kendisinden dinleyeceğiz. Evet, şu an koyunları Ahmet amca çıkarıyor. Yine burada güzel bir köpeği var.
Çık! Çık! Ay! Çık!
Hey, hey,
Çık, çık! Ana yavrum. Baba mesleği lan, çık!
Babamın mesleğiydi, aman unutma.
Baba mesleği, baba.
Değnek ağlar. Götürem değneği.
Ya o değil.
Yes.
Gitmez ya.
Evet sevgili arkadaşlar, Ahmet amcayla birlikteyiz. Ahmet amca Akarım yaylalarında eşiyle birlikte yaşıyor. Şimdi kendisiyle biraz sohbet edeceğiz. Bakalım bu çobanlık nasıl? Ahmet amcayı yoruyor mu? Ahmet amca seviyor mu? Dinleyeceğiz kendisinden. Evet, selamünaleyküm Ahmet amca.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
1968'de rahmetlik amcam buraları yaptı. Babam güttü. Birliydik. Bir evde 40 kişiydik. Amcam kesiyordu, biçiyordu. Her şey amcama aitti. 68'den beri biz bu Koca Hasan mevkisinde yıllardır biz burada hayvancılık yapıyoruz. Yaptığımız işten memnunuz. Amcamı kaybettik. Babamı kaybettik. Ama şimdi amcamın çocukları yapmıyor bu işi. Ben yapıyorum. Ben Arif Özcan'ın oğluyum, büyük oğluyum. 2012'de oğluma böbreğimi verdim. 2012'den bu tarafa hayvancılığı ben yapıyorum. Oğluma destek olmak için. Ama hayvancılık çok iyi bir şey. Adamın olursa bizim yaşımız geçti. Ama iyi kötü sürünerek yapıyoruz. Eşimle kalıyorum. Burada bir sıkıntımız varsa su sıkıntımız var. Başka hiçbir sıkıntımız yok. Eşe dost Allah razı olsun. Para kazanıyoruz, kazanmıyoruz ama babamın dostları geldi mi biz mutlu oluyoruz. Burada da 3-4 yayla varız. Ali Ünal var, Mehmet Ali Poyraz var. Bu arkadaşların da Bayram Gündüz var. Su sıkıntıları var. Ama bunları çözüyoruz. Şu anda herkes memnun hayvancılıktan. Dediğim gibi tek sıkıntımız su.
Nasıl bir su sıkıntısı var Ahmet amca?
Su kaynakları bizim dağdan geldiği için milli parklar izin vermiyor. Su yapamıyoruz. Yapılan çeşmelerde bu yıl dindi. Ama yapacak hiçbir şey yok. Köyden getiriyoruz. Köyden gelen suyla da hayvan suyunu almıyor.
Şu an nasıl peki?
Şu an iki tane akar çeşme var. Bizim evlerimizin yanları akmıyor. Mehmet Ali Poyraz'ın çeşmesi hiç akmıyor. O da köyden getiriyor. Ama bizim bir suyumuz var. Hafif, o da az akıyor. Geçinip gidiyoruz.
Peki dağlarda yalnızsınız. Canınız sıkılmıyor mu?
Yok, ailemle kalıyorum, hiç canım sıkılmıyor. Önceden sevmiyorduk ama şimdi mecburen seviyoruz.
Neden?
Şimdi geçim zor. Para canavarın ağzındaydı. Şimdi karnına girdi. Çıkarmak zor. Torunlar küçükten yetişiyor. Onlara bakım lazım, okutmak lazım. Onun için hayvancılık yapıyoruz. Ben 58 yaşındayım ama hayvancılık bana göre değil ama torunlar için yapıyoruz. Kasabamızın geliri hep hayvancılıkla. Başka bir arazimiz yok. Biçerler geliyor, yarım dönüm yere bir dönüm parası alıyor. Zaten tarlamız yok. Arazimiz küçük, dar. Kırsal bölgedeyiz. Sulama hiç yok. Barajımız yapıldı. Barajtan nemalanamıyoruz. Bir saat veriyorlar, suyu kesiyorlar. Pompa bozuldu. Pompa azalandı. Ama aşağı köyler hep pancar, misir, her şeyi ekiyorlar. Biz yararlanamıyoruz.
Bizim tarlalarımız gitti. Hayvancılıkla mecbur hayvancılık yapıyoruz. Hayvancılık güzel bir şey de yapana, adama olana, karısı genç olana, karın ihtiyarsa kendin de ihtiyarsan bu haline.
Senin nasıl geçiyor burada günlerin?
Vallahi benim çok iyi geçiyor. İnternetten konuşuyorsa her şeyle iyi geçiyor da yürüyemiyorum ben. Bizim bir sıkıntımız oldu geçen sene. Benim ağılımın yanını yaktılar. Üzüldük. Devlet emek verdi. Bir miktar yer yandı. Ama Allah devlete güç versin. Yine sürüldü, dikilecek. Hazır bekliyor. Yapanlar utansın. Bir fidan dikip yetiştirene ne mutlu. Ölen başkan vardı Eşref Üysal. Yolun kenarlarına Akarım'dan Abide şehitliğine kadar çam dikti. O öldükten sonra şimdiki başkan hiç sulatmadı. Ricam başkan dinlerse, duyarsa da bu çamları suladıverirse ne mutlu Türk'üm diyene. Biz Atatürk'ün torunlarıyız. Bir çam yetiştirseniz ne mutlu bize.
Peki burada bir günün nasıl geçiyor Ahmet amca?
Vallahi garıyla bazı kavga ediyoruz, bazı idare ediyoruz. Öyle de geçiyor. Sabah 3'te 4'te kalkıyoruz. Koyunumuz 60 tane. 10'da 11'de getiriyoruz. Akşamleyin 3'te 4'te çıkarıyoruz. Gece 11, 10'da getiriyoruz. Gündüz gidiyoruz. İdare ediyoruz. Kendi halimizde ekip kavuruyoruz.
Nasıl peki? Memnun musun?
Memnunum, ben memnunum. Çocuklarım için memnunum. Aslında memnun değilim. Çocuklarım için memnunum. Çocuklar küçük. Babasına gelir getiremiyor. Babası hasta. Evet, torunlar için yapıyoruz.
Nasıl abi? Kazanç nasıl bunun?
Allah bin bin bereket versin. Birinci kuzuyu köydeyken sattık buraya gelmeden. Koyun koça geldi, kuzulamaya başladı. Gelir var. Emek çekersen gelir var. Çobancılığı biraz yabani görüyorlar. Sosyeteye gidiyorlar. Bir kız istemeye varsan o çoban nesi var? Sigortası yok, arabası yok, evi yok, yatı yok. Bunu söylüyorlar. Ama çoban bir kuruludur, bir şereflidir. 4 kilolu bir kefini vardır. Yorgan gibidir. Ondan yatar, ondan kalkar.
Güzel insanlardır.
Çok temiz insanlardır. Şimdiki kızlar arıyor şellek. Orasını burasını açacak. Video olacak, kamera olacak, televizyon olacak, internet olacak. Kocaya yemek hazırlamayacak, kayınla pişirecek. Kayınla da ne yapsın? Araba Mercedes olacak. Onlar istiyorlar. Çobana kız vermiyorlar, çobana kız gelmiyor.
Ahmet amca şimdi çok güzel bir yerde yaşıyorsun sen. Böyle tam ormanın zirvesinde, eteklerinde. Havası çok güzel.
Havası güzel.
Nasıl, ne dersin?
İnsanlar da güzel. Burayı kuran mekanı cennet olsun. Onlar da güzel kişilerdi.
Şöyle dönelim. Hani bu şehirde yaşayanlara bakacak olursak burada mı yaşamak, şehirde mi yaşamak?
Biz burada yaşamak isteriz. Çünkü biz alışmadık kiloyla almaya. Bol kepçeye alıştık. Bura Abdoğlu'nun bucak derlerdi. Ben ilkokula gidiyordum. Kabiri cennet olasıya amcam almış burayı. Şimdi de biz onu sürdürüyoruz. Amcamın vekili olarak biz sürdürüyoruz. Hava çok temiz. Geceleri soğuk oluyor. O kadar olacak. Ama koku yok. Enflasyon güzel.
Temiz.
Peki şimdi bir imkan olsa Ahmet amca, şehirde yaşayacaksın deseler gider misin?
Gitmem. Şehire gitmem. Buraya çiftlik kurarım. İmkanım olsa çiftlik kurarım. O imkanımız yok. Çocuk hasta gelirimiz yok. Garibanız. İki köpeğimiz var. Bir eşeğimiz var. İmkanımız yok ama imkanım olsa buraya çiftlik kurarım. Ördek çiftliği kurarım. Culuk çiftliği kurarım. Koyun çiftliği kurarım. Elimizden tutan olsa her şeyi yaparım. Önce büyüklerime saygı duyarak.
Yaş kaçtı Ahmet amca?
Yaş 68, 1957 doğumluyum.
Zor gelmiyor mu sana Ahmet amca bu yaştan sonra?
Hiç zor gelmiyor. Neye zor gelmiyor? İhtiyaç için olduğu için zor gelmiyor. Ben 2012'den beri buralardayım. Önceden Libya'ya gittim, Irak'a gittim. Gitmediğim devlet çok az kaldı. O zamanlar için parayı tutmadık. Şimdi de parayı arıyoruz. Canavarın ağzına girdi. Çalışmaya mecburuz. Ben bu mesleği babamın mesleği olarak 2012'den beri sürdürüyorum. Ben ölene kadar da sürdürürüm ama torunlarım havas etmiyor. Tek amacım çocuklarımın okuması, torunlarımın. İleride için kimseye muhtaç olmasın. Birey! Ya ya!
Evet arkadaşlar, Ahmet amcayla röportajımız devam ediyor. Koyunculuktan kazandığı parayı yine büyük bir kısmını torunlarının eğitimine harcıyor. Arkadaşlar bu arada ben yalnız çalıştığım için uzun bir süredir kameramanlığım nasıl olacak, kamera nasıl çekeceğiz diye düşünürken farklı bir alet aldık. <laughs> Daha çok aksiyon motorcuların kullandığı bir kamera. Bundan sonra bu kamerayla çekim yapmaya yapacağız. Bu da ilk çekimim. Bakalım güzel olursa bununla devam edeceğiz. Olmazsa yeni bir kamera bulup ya da işte farklı bir alternatif bulup onunla çekimimize devam edeceğiz. Şimdilik güzel gittiğini söyleyebilirim çekimlerimizin. Güzel de rüzgar var, zirvedeyiz. Şöyle sizlere göstereyim ben nerede olduğumuzu. Evet, burası bir yayla evi. Ahmet amca burada eşiyle birlikte duruyor. Yine arkadaşları da var. Yardımcı oluyorlar ona. Ahmet amca eşiyle birlikte bu evde yaşıyor. Günlerini burada geçiriyor. Selamünaleyküm.
Selam.
Burada da bir amcamız var. Kendisiyle hemen bir kısa sohbet edelim. Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Şunu takalım, sesin güzel gelsin.
Merhaba.
Nasılsın amca?
İyi amcam, iyi.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ben İbrahim Aytaş. Ahmet Özcan'ın yaylasına geldim. Orada onunla biraz sohbet ettik falan işte. Buralarda oturuyoruz, öyle geziyoruz. Biraz sonra gideceğim köye.
Siz de seviyor musunuz yaylayı?
Sevmemiz ya, yayla iyi ama bizim hayvan olmayınca biz gelemiyoruz. O amca da hayvan tersi sarıyor traktöre. Köye götürecek.
Sen ne iş yapıyorsun abi?
Ben köyde emekliyim, öyle geziyorsun. Bazı buralara geliyorsun, geziyorsun. Öyle işte vakit geçiriyorsun.
Ahmet amca, bu mesleği gençlere önerir misin?
Öneririm.
Neden?
Elin işinden 8 saat çalışacağına bunda 10 saat çalış kendi işin. Gelir kendi cebine. Senelik 100 koyunun olsa 1 milyon para kazanırsın. 300'ünü masrafa çık 700 lira para kazanırsın. Ama el işinde bugün varsın yarın yoksun. Az çalıştın der, çok çalıştın der. Oturamazsın, bir sigara yakamazsın. Ama bunu istediğin zaman yatarsın, kalkarsın, istediğin zaman malını çıkarırsın, işine bakarsın.
Peki bu da zor değil mi Ahmet amca? Sabah erkenden kalk.
Zor değil. Yok, hiçbir zor değil. Zor gelmiyor. Ben 68 yaşındayım, zor gelmiyor. El işinden çok kolay. Kendi kazancın kendin oluyor.
Koyunlar da uzaklaşıyor. Şöyle koyunlara doğru gidelim mi?
Gidelim gidelim. Neye gitmeyelim?
Evet.
Seviyoruz koyunları. Neye gitmeyelim? Şehirdeki sosyete bu hayvanın kıymetini bilmez. Bokundan kaçar ama bokunu götürür bahçeye eker, onun pırasasını yer. Kiloyla zebze almayız biz. Kendimiz yetiştiririz, kendimiz yeriz. Bir sıkıntımız su. Okkamalı her zaman adamı çökeriyor. El işi öldürüyor. Sigorta meselesine gelince senede 4 kuzu çıkardı mı sigortanı yatırıyorsun. Sigortaya da çözüm var. Şimdi elin işinden 1000 katı iyi hayvancılık. Bir kurbanlık yetiştiriyorsun 100 milyon. 30 bin liraya alıyorsun, bakıyorsun, dağda gidiyorsun, yeşillik de var, temiz ama keserken 4 kişi kesiyorsun, 100 bin liraya kesiyorsun. O da bir cesaret. Hayvancılık yapana da Allah kolaylık versin. Çoğu da hayvan kesmiyor. Yok bu sene çok borcum vardı. Çok ettim de. Çalışana her şeyde para var. Çalışmazsın, kahve köşesinde oturursan para yok. Ama gençler şimdi sevmiyor. Ben halçıpanaya gideceğim diyor. Gidiyor. 3 gün sonra koyup geliyor. Neymiş geçinemedim. Yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Ama hayvancılıkta yok. Ailenden çıkıyorsan yemeğini yiyorsun, kahvaltını yapıyorsun. Eşin ev işine bakıyor. Sen gidiyorsun, koyunun gidiyorsun. Buraları amcam babam bize amanet etti. Ama bir kardeşimin oğlu var İbrahim. O geliyor, bir de ben geliyorum. Bizden sahip çıkan olmuyor buralara. Biz ölsek buralarda kalır. Koyup giden nur içinde yatsın, mekanları cennet olsun. Bize böyle bir yeri bıraktığı için eşimiz dostumuz geliyor, çayımızı içiyoruz, kahvaltımızı yapıyoruz. Diyorlar kabirleri cennet olsun. Biz burayı sürdürebilirsek ne mutlu Türk'üm diyene. Koyun gütmek şu anlarda zor. Neden zor? Biz kuşburnu deriz, kuşburnuna gidiyor. Bir de bir ay sonra balamır çıkar. Balamırda gider, sidir, bölünür, kalır. Ama yeşilliğe döndüğü anda koyun gütmesi çok basit, çok kolay. Bir iki yıl, 2 ay eziyeti olur. Ondan sonra da olmaz.
Kışından mı buradasın abi sen?
Biz önceden babam gil kalıyorlardı. Biz köye gidiyoruz. 11. ayda gidiyoruz. 3. ayda geliyoruz.
Tabii zor olur burası değil mi?
Yok, burası iyi oluyor. Köyden iyi, rahat ama imkanlar el vermiyor. Çocuklar ufak, okula gidiyorlar. Mecburen evin başında kalman gerekiyor, gidiyoruz. Yoksa gitmeyiz. Burası daha rahat. Yerimiz, yurdumuz iyi. Allah koyup giden nur içinde yatsın.
Evet, burada hayvanın tersini az önce dolduruyordu emmi. Şimdi kasabaya götürüp bunu döküp geri gelecekler. Biz de burada bekleyeceğiz.
Bunu afyon tarlasına götürüyoruz. Afyon. Afyon ekeceğiz, afyon.
Seni tanıyabilir miyiz?
Tanıyabilirsin Emine, Ahmet'in eşi.
Emine abla, nasıl geçiyor burada günler?
Günler iyi geçiyor burada.
Nasıl, nere?
Yalnız olunca burada rahat duruyoruz. Çocuğumuz ameliyat olunca buraya geldik, kayınlam kayıntam ölünce ona bir destek olalım dedik.
Çocuğunuz ne ameliyat oldu?
Böbrek. Babası lakil oldu, babası verdi.
Ha, şimdi nasıl, iyi mi?
İyi maşallah. Kontrole gelip gidiyor. 3 aydan 3 aya Antalya'ya. İşte 2 tane ellerin öper çocuğumuz var, torunum, oğlan çocuğu. Biri 8'e gidiyor bu yıl. Biri de 6'ya gidiyor. İşte onlar için artık destek edelim onlara. Destek olalım dedik. Yardımcı olalım diye. İşte buralarda çalışıyoruz yalnız.
Nasıl, zor mu koyunculuk?
Yok yok, kolay. Kolay. Sağmıyorum, kolay. Sağmıyorum. Hasta olduğumdan sağdırmıyorlar bana. Şeker hastalığı o bende. Tansiyon var. Sağdırmıyorlar.
Ama burası temiz hava.
Temiz havada işte yaşıyoruz. Temiz havada güzel, güzel.
Güzel mi?
Yalnız hiç canım sıkılmıyor. Anca işimi görüyorum. Tavuğum, köpeğim, koyun, kuzu anca onlarla uğraşıyorum. Gitmeye canımız istemiyor köye. Burada alışıyoruz. Burada 7 ay duruyoruz. Gidiyoruz köye. İşte 9-10 senedir evvel gelmiyorduk. Kayınlam kayıntam vardı.
Evet.
Onlar ölünce biz buraya geliyoruz. İyiyiz Allah'a şükür. Temiz havada duruyoruz işte. İyiyiz.
Ahmet amca, koyun güderken sen ne yapıyorsun? Nasıl vakit geçiyor?
Evde oturuyorsun. Bir kaşık onun aşını pişiriyorsun. Sözüm ona köpeklerin şeysine hazırlıyorsun. Tavuklarıma bakıyorsun. O gider oturun. Eğer canım sıkılırsa elime çorap alırım örerim, gaza örerim. Torunlara, torun çok. Onlar var 10-15.
Kaç torun var? Maşallah.
5 tane çocuğum var. 4'ü kız.
Oo, maşallah maşallah.
En küçük işte oğlumuzdu. Oğlan ne olacak değilik. O da işte hastalandı.
Allah şifasını versin.
Amin. Askerden gelince ev verdim. Köyden ev verdim. Ondan buraya gittik gelinle oğlanı. Dediğiyle niniyi köye koyduk. Gelini buraya aldık geldik oğlanla. Köye vardık, bu vakitler hastalandı. Böbrekleri bitmiş. Hiç bilemedik. Allah'ıma şükür babasının uydu. Ben verin, ben veren de perişan olmayalım. Sen çalış diyelim. Ben de şeker o zaman 100, 200 öyle gidiyordu. İçeriye girdim, kesin doktora sordum, lakil olacak dedi. Bir girdim içeriye, 600'e çıkmış kanı verince. Teyze dedi, başına hayırın yok senin dedi.
Allah'ıma şükür olsun. Babasının sonra babasının çıktı. 18 yaşındaki dedi çocuk böğreği gibi böğreği dedi. Allah'ıma şükür olsun. Onda da şeker çıktı. 2 senedir çıktı. Çocuğumu kurtardı. Allah kurtarsın.
Şimdi ne yapıyor çocuk?
İstanbul'da çalışıyor. Afyon'da çalışıyor. Geliyor doktorlara gidiyor işte. Evvel sene köyde cümlemizin boyuna da dua ediyor, namazımı kılıyor. Önden cümlenin yavrusuna Allah şifa verdi. Yavrumu kurtar Allah diyor. İşte doktora gelip gidiyor. Böğreğini doktor teltikliyor vücutta. Bir de onu üzülüyoruz. Bir şey olursa ne olacak değilik.
Sen de gidiyor mu koyun?
Yok gitmem. Böyle bir 40 yılda bir köye möye gidince burada gezdiririm buralarda. Gitmem ben. O bir köye gider, bir iş olursa çıkarım ben açık o gelesiye güdüverim. Bugün bu adam olmayaydı, ben güçlüydüm o gelesiye. O olunca yardım ediyor. Arkadaşı, çocukluk arkadaşı onun.
Köyü mü seviyorsun, burayı mı seviyorsun?
Burayı seviyoruz. Buraya alıştık. Gidiyoruz. Çocuklar da özlü. Aman ninem derler çocuklar. Dedem yaylada dursun sen bizim yanımızda kaldır. İkisi de oğlan çocuğu. Ben çok tutarlar dedesinden. <laughs> Dedesi açık bağırıverir onlara. Ben onların dediğini ederim. Dediğini ettiğimde aman ninem sen bizim yanımızda kal derler. Bir yerde oturuyoruz. Köyde çocuklarından gelin köyde duruyor. Oğlan gider açık çalışır gelir gelir. Kontrollerine gider. Açık köyde çocuklarından durur. Öyle işte idare ediyorsun hiç. Kurd olma mı? Koyun daldırıyoruz, kurd olma mı?
Yedim hiç koyun.
<laughs> Yedi.
Ne zaman?
İşte bir ay önce.
Nasıl oldu?
Ağılın içine atlamış.
Yok.
Gece büyürttü koyun. Ahmet kalk bela yandık biz dedim. Kalk. Bu küçük çevreye geçti koyun. Baktık camdan elektriği tuttuk bir şey yok. Geri yat. Orada kaldı kaldı. Koyun orada dineliyor. Öte yanda bir tanesini dişlemiş gitmiş. E neymişiz?
Belki kurtardık.
Ha, keserdik. <laughs> Çoluk çocuk yerdi. Nasip onunmuş. Gençlere ne söyleyeceksin? Gençlere Allah ömürlerini versin. Hayırlı kazançlar versin Allah. Allah'ım önü sevdiklerinden, Allah'ım önü eşlerini hayırlı etsin. Eşlerini hayırlı etsin yavrum. Allah'ım torunlarım bir işte nişanlandı.
Evet arkadaşlar, güzel röportajlarımıza devam ediyoruz. Ahmet amcanın eşiyle röportaj yaptık. Az önce Ahmet amca arabasına, traktöre binip gitti. Köye varıp gelecek. O arada tabii koyunlar burada yayılmaya devam ediyor. Ahmet amcanın bir arkadaşı var. O koyunlara bakıyor. Ben Ahmet amcanın eşiyle bir röportaj yaptım. Biraz sohbet ettik. Şimdi yine koyunlara bakan abinin yanına gideceğiz. Sizlerle onu tanıştırayım arkadaşlar.
Çobanlık yoktur bende.
Bakıyorsun şimdi.
Ben şimdilik gidiyorum arkadaşa. İyi kötü çeviriyoruz.
Yardım ediyorum.
Yardım ediyoruz yani.
Sen ne iş yapıyordun abi?
Ne yapalım? Ben inşaatlarda çalışıyordum. Emekli olduk. Şimdi geziyoruz köyde. Orada burada.
Evet arkadaşlar. Kanalımı izlemeye devam edin. Abone olmadıysanız abone olun. Her hafta başka bir yaylada, her hafta başka bir çoban arkadaşla, her hafta farklı bir üreticiyle sizlerle birlikte olacağız. Her hafta sizlere farklı hikayeler anlatmaya devam edeceğiz. Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.